yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama.
Son soruya geçmeden önce e, sözü başkanlara bırakmak istiyorum. Söz hakkı almak.
Teşekkür ederim Meclis Başkanım. Ee, ben bu odanın meclis başkanıyım. İsmim Mehmet Anar. Sizin oturduğunuz makamda ben oturuyorum ama ben hiç tokmak vurmadım şimdiye kadar. <laughs> Tokmak vurmayı öğrendim bundan sonra. Tokmak vuracağım inşallah. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı hepinizi tebrik ediyorum. Bugün buralarda biz oturuyoruz ama e, yarın sizler burada olacaksınız. Ben Sayın Meclis Başkanlığı'nda bu performansı gördüm. Çok güzel bir meclis başkanlığı yapacağı kanaati bende oluştu. Ee, yolunuz, önünüz, bahtınız hepinizin açık olsun. Hepinizin bayramını tekrar tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Söz verdiğiniz için.
Şimdi yönetim kurulu başkanımıza söz veriyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli başkanım, değerli meclis üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Ben de Gemlik Ticaret Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Adım Hasan Hamaloğlu. Öncelikle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler bu ülkenin teminatısınız. Öncelikle neye ihtiyacımız var? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi tek bir şeye ihtiyacımız var. O da çalışkan olmak. Sizler çalışkan olmak zorundasınız. Sizlerin ilk görevi, ilk sorumluluğunuz derslerinizde, okulunuzda çok başarılı olmak. Bunun için bize söz veriyor musunuz? Çok başarılı olacak mısınız? Duyamadım.
Evet.
Çok zayıf oldu. Güçlü gelsin. Evet, bravo, bravo sizlere.
Evet, çok çalışkan olacaksınız. Biraz önce Mehmet Başkanımın da bahsettiği gibi bu bir bayrak yarışı. Buralar bizlerden sonra sizlerin olacak. Bu koltuklar hepinize de çok yakıştı. Ee, bizi buraya gelerek çok mutlu ettiniz. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Bu sebeple bugünün anlam ve önemine binaen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Aynı zamanda e, Ramazan bayramınızı da kutlarım. E, tüm insanlığımızın, tüm Müslümanların Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. La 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 la. La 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 la.